Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Su falı bakmak istiyorum bugün sizler için ama özellikle bu videoya denk geldiyseniz lütfen dileklerinizi tutun, niyetinize odaklanın ve ben sizin için güzel bir su falı bakacağım. Sevgili abonelerim, sizler için tabii ki beni ilk defa da izliyorsanız siz de hoş geldiniz. Siz de dileğinizi tutup niyete dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Su falını merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Ve sizler şöyle odaklanırken ben de defne yaprağı öncelikle tütsülemek istiyorum arkadaşlar. Defne yaprağı yakacağız. Neden defne yaprağı yakacağız? Öncelikle şöyle üzerinizdeki ağırlığı bir alacağız. Negatif enerji, üzerinizde ağırlık, nazar, kem göz arkadaşlar ne varsa hepsi çıksın gitsin diyelim. Ve buna niyet şöyle defne yapraklarımı yakıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Tüm negatif enerjilerden, tüm olumsuzluklardan arınmanıza niyet ediyorum. Nazardan, kem gözden arınmanıza niyet ediyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir de üzerlik e, tohumu tütsüleyelim. Evet. Şöyle çıksın gitsin arkadaşlar. Bütün olumsuzluklar hayatınızdan. O kadar çok e, enerjiniz ağır ki. Üzerinizdeki nazar, kem göz hepsi şu anda sizden uzaklaşıyor. Onu hissedeceksiniz. Üzerinizdeki o hafifliği hissedeceksiniz. O şifalanmayı adeta hissedeceksiniz arkadaşlar. Evet, şöyle güzel bakımımıza geçelim hazırsanız. Şimdi e, sevgili dostlarım, öncelikle hakkında konuşulan birisiniz. Beni şu anda kim izliyorsa. Peki ne konuşuluyor? Sizin bu aralar son zamanlarda yapmak istediğiniz bir şey var. Bir hedefiniz var. Ve bu hedefinize ulaşmak üzeresiniz. Neredeyse. Çok güzel gidiyorsunuz. Neredeyse hedefinize ulaşacaksınız, başaracaksınız. Bunlar konuşuluyor ardınızdan. Yani yaptıklarınız, başarılarınız, yükselişiniz, iyi yerlere gelişiniz konuşuluyor. Bir tane orta boylu, bir tane de kısa boylu kadın görüyorum. Onların konuşmalarının özellikle böyle etkisinde kalıyor olabilirsiniz. Ama sizi sadece böyle geçici bir süre belki etkileyebilir. Onun dışında uzun vadede etkilemez, negatif bir etkisi olmaz sizin üzerinizde. Işıldıyorsunuz adeta. Başarı, başarı, bir başarıya imza atacaksınız. Gerçekten çok istediğiniz bir hedefe ulaşacaksınız. Kim ne derse desin, kim ne konuşursa konuşsun, siz önünüze bakıyorsunuz. Evet sevgili dostlarım, şimdi Var mı özlediğiniz birisi? Birisini çok özlüyor olabilirsiniz. Şu anda beni izleyen her kimse. Birisini çok özlüyorsunuz. Ve e, bu kişi, yani şöyle aşk duyduğunuz, e, sevdiğiniz biri de olabilir veya öyle biri olmayabilir. E, yakın çevrenizden birisi olabilir. Ama çok özlemişsiniz. Kavuşma var mı? Kavuşma var. Ne zaman arkadaşlar? İki vakti var diyor. İki hafta, iki ay. En geç iki ay içerisinde özlediğiniz kişi ile kavuşmanız var. Yalnız öyle dertler, öyle sıkıntılar atlatıyor ki bu insan. Yan yana geldiğinizde aslında neden bu kadar süre yan yana gelemediğinizi de anlayacaksınız. Bunları aranızda konuşacaksınız. Çok düşünceli görüyorum ama size. Aileden birisini çok düşünüyorsunuz, kafaya çok takıyorsunuz. Haklısınız. Ailede bir kişi özellikle, bakın sürekli uyarmanıza rağmen, yanlışa gidiyorsun, hata yapıyorsun, yanlış yapıyorsun demenize rağmen bu kişi aynı şeyleri tekrar ediyor. O ya da Ö harfi isminde, soy isminde olan birisinden etkileniyor bu insan ve sizi duymuyor, dinlemiyor uzun süredir. Aileniz içerisinde bu kişiyle ilgili çok düşünceli gördüm sizi. Bir an önce yanlışından dönsün, bir an önce sıkıntısından kurtulsun diye çabalayacaksınız. Gerçekten elinizi uzatmışsınız. Çok da güçlü bir şekilde elinizi uzatmışsınız. Yani ben buradayım, seni bu sıkıntıdan kurtaracağım dediğinizi görüyorum. Gerçekten de o gücü kendinizde hissediyorsunuz. Yardımınız olacak mı? Olacak. Bir güneş gibisiniz evinizde, hanenizde arkadaşlar, her şeye koşuşturuyorsunuz. Böyle e, kendiniz hanenin içinde o mutluluğu, huzuru sağlamak için o kadar çabalıyorsunuz ki. Hani bu kadar çaba, bu kadar emek vermek gerçekten herkesin yapabileceği bir şey değil. Ama sizin bu konuda gerçekten böyle çok ama çok çabaladığınızı görüyorum. Evinizin içerisinde mutlu ve huzurlu olmak adına. Bir de ev değişikliği, yer değişikliği düşünüyor olabilirsiniz. Ev konularınız gündemdeyse ama böyle iki üç kişi görüyorum. Z, E harfleri gördüm. İsminde, soy isminde olan bir kişi. Bir de H, E, R ve A harfleri isminde, soy isminde olan bir kişi. Bir ev konusuyla ilgili böyle iki kişiyle diyaloglarınız olacak, konuşmalarınız olacak. Bazı şeyleri konuşacaksınız. Aranızda çözemediğiniz problemleri çözeceksiniz. Veya bir ev konusuyla ilgili değişim olabilir e, ve konuşma, görüşme yapacağınız insanlar olabilir arkadaşlar. Hayırlı güzel gelişmeler var. altı hafta ya da altı ay içerisinde hayırlı güzel gelişmelerin de olacağını işaret ediyor sevgili dostlarım.
Ee, sağlık alanınıza baktığım zaman özellikle midenizle ilgili olabilir. Böyle mide bağırsakla ilgili e, sorunlar, sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bu e, sizin hayatınızda bir süredir olabilir. Hani böyle çok önemli bir şey gibi görünmüyor. Yanlış anlaşılma olmasın. Ben şu an gördüğümü sizinle paylaşıyorum. Bu neyden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Bu sizin belki aylardır, belki yıllardır içinize attığınız durumlardan kaynaklanıyor. Bazı olumsuzlukları, yaşananları, haksızlıkları hazmedememekten kaynaklanıyor. Yani bu sizin artık vücudunuzda bir etki yapmış. Belki uğradığınız haksızlıklar, yaşadığınız sıkıntılar, çektiğiniz çileler öyle bir şey olmuş ki midenize vurmuş arkadaşlar. Böyle mide ağrıları yaşıyor olabilirsiniz. Ee, buna benzer sorunlar, sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bayağıdır da böyle şifalanmayla ilgili çabalıyor olabilirsiniz. Ama bir rahatlama, bir ferahlama geliyor. Ve bu ferahlama, rahatlama sizin e, sağlık alanınıza da yansıyacak, evinize de, hanenize de birçok yerde tabii ki yansıyacak sevgili dostlarım. Şimdi çok güvendiğiniz bir arkadaşınız, çok güvendiğiniz yakın bir dostunuz, yakın çevrenizden bir insan. Ee, arkadaşlar böyle hiç ummadığınız bir yüzü ile karşılaşmışsınız. Bu sizi gerçekten çok şaşırtmış. Ve bu insanı şu anda anlayamıyorsunuz, davranışlarını, tavırlarını, birden tavırlarını değiştirmiş olabilir. Yani bu sizin arkadaşınız, dostunuz, komşunuz, yakın, uzun zamandır yakınınızda olan birisi. Birden tavırlarını, davranışlarını değiştirmiş. Niye değiştirmiş bir anda derseniz arkadaşlar ara bozucu birisi var. Yani onun yanında onu dolduran birisi var. Ona böyle laflarıyla, sözleriyle onu etkileyen birisi var ve bu kişi ona inanıyor. İnanarak e, size karşı uzaklaşıyor birden. Konuşacaksınız e, ama gerçekten böyle bir durumdan dolayı da içiniz soğumuş. Böyle arkadaşlık, dostluk konularına çok önem veriyorsunuz. Baktınız ki karşınızdaki insan e, böyle bir vefasızlık içinde ya da hemen böyle dostluğu, arkadaşlığı bitirebiliyor. Orada da siz yani içiniz soğuyor arkadaşlar. Diyorsunuz ki hani sen böyle bu kadar kolay dönüp gidebiliyorsan o zaman neden diyorsunuz ben bu kadar emek verdim bu dostluğa, bu arkadaşlığa. Biraz bunu sorgulayacaksınız kendi içinizde. Dönüp dolaşıp zaten kendinizi sorguluyorsunuz. Dönüp dolaş-, dolaşıp kendinizle konuşuyorsunuz arkadaşlar. Yaşadığınız zorlukları, süreçlere bu zamana kadar kendi kendinizle zaten yalnız başınıza atlatmışsınız birçok şeyi. Şimdi böyle birazcık daha iyi günler, iyi süreçler, iyi zamanlara geçişler var. İşte etrafınızda birileri olmaya başlamış ama zorluklarınızı, sıkıntılarınızı hep yalnız, hep tek başınıza atlatmışsınız.
Ee, daha çok şey gibi gördüm. İşte bir hanede, bir evde, bir odada yalnız olduğunuzu, tek olduğunuzu, düşündüğünüzü, çok düşünceli olduğunuzu gördüm. Yani bu düşünceli haliniz bile aslında dönüp düşündüğünüzde o zamanları kendinize üzülüyorsunuz. Ama güçleniyorsunuz da, toparlanıyorsunuz da artık daha enerjiniz yükseliyor. Böyle yoğun bir koşuşturmacalı bir döneme girebilirsiniz. Güzel ama sizin için hayırlarla, güzelliklerle geliyor. Bayağı koşturacaksınız ama sevinçlisiniz arkadaşlar. Güzel, sevinçli haberleriniz de var. Hem telefon haberi, mesaj bekliyorsanız mesaj, telefon bekliyorsanız telefon. İşle ilgili haber bekliyorsanız yine arkadaşlar işle ilgili haber bekliyorsanız bir ay kadar, bir aya kadar güzel e, haberler alacaksınız olarak görünüyor. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca kanalımın açıklama kısmında bana nasıl ulaşacağınıza dair bilgiler de var. Eğer ulaşmak isterseniz, danışmanlık almak isterseniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.